Oo, bu sülük çok iyi. Hadi can doldur, can doldur, can doldur. Of. İşte gördüğünüz gibi can dolduruyor çok hızlı. Bak şimdi de doldurdu. Özelliği kullan. Şimdi şöyle. Gördüğünüz gibi yine can doldurdu. Ama adam da çok vuruyor. Can doldurmak da yetmiyor işte. Adam çok vuruyor. Can doldurmak bize yetmiyor. Size özelliklerimi de göstereceğim. Yani şu özelliklerimi. Şu level atladıkça gelenleri. Ben şu adamı bir yeneyim. Bayağı bir kolaymış ya bunu oynamak, bu sülükle oynamak. Bunu can doldurması da olduğu için adam vurduğunda hemen yüzde kırkını geri alıyorum. Hop. Allah. Bismillah. Ne oluyor? O kadar da özellik basmıştım. Neyse hadi. Bunlar işte son roundlarda bir ayağa kalkıyor. Bu böyle. Hop. At şunu şöyle. Böyle vur şuradan. Sonra kalktığı gibi. Of. Of. <laughs> Hayır. Evet ama işte can doldurmak da yetmiyor. Adam tabii imkansız da olduğu için imkansız dayanmak zor bu adam. Ay, neyse. Kaybettik ama geri döneceğim. Hadi bura değil. Bura. Gördüğünüz gibi aldıklarımı göstereyim. sekizde umutsuzu aldım. Niye, niye bunu aldım? Çünkü bu çok işe yarıyor. Sağlık yüzde yirminin altındayken ilave yüzde kırk üç hasar. Neredeyse yüzde elli hasar veriyoruz. Bunları aldım. Hayatta kalmada bak elli elmas veriyor bitirince. Çok iyi. Neyse devam edelim. Bu oyunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. Hop. Yes. Bu can doldurma ve silahlar çok işime yarayacak. Çünkü yani cana ihtiyacım var. Mesela ben normalde kan biçiciyi kullanıyorum. Bir de Danchio'yu kullanıyorum. Danchio da işe yarıyor. Danchio'yu da e, beş bin el, ay beş yüz elmas satmıştım. Hayır, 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 hayır ama durdurmuştum. Canım azıcık kalmıştı. dört dakika olmuş bile video. Daha çok işim var benim. Gördüğünüz gibi. Bar işte sürekli bak can dolduruyor canı. Bunu götürüyor adam. Ben dolduruyorum. Bu zaten ben bir sürü silahta olan yani, yani çok da nadir olmayan ama çok da işe yarayan bir özellik. En işe yarayan özelliklerden biri. Hadi. Kaçacağım özelliğimi. Hadi beğeneceğim.
Şöyle bir can doldursam. Canım yüzde yirminin altına gelince zaten, yani gelince zaten yüzde kırk üç hasar boostum var. Bu aktif olacak. Allah, bismillah. Ne oluyor ya? Çok şanslı bu adam. Adı da şanslı zaten. Hayır, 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 hayır. Kaç ya, kaç. Kaç ya. Yine yenildik. Bir de düelloyu mu oynayalım? Ha, brutal stile ulaş. Tam brutal, brutal stile bunda kolay ulaşılıyor yani bu silahla bence. Ama silahımız değişti. Neyse ulaşırım umarım. Tamam, tamam full vurmam gerekiyor. Adamı adamı gör. Benim şöyle fazla stili olan yani nunchaku falan gelseydi daha iyi olacaktı ama olsun. Hop. Büyü de değişti. Her şey değişti. Farklı kalsın bu. Yani şöyle. Ama ben böyle ulaşamam ki artık. Brutal stile adam mı ulaştı bu Brutal'a? E şimdi öldü bu. Ha, yenildik. Ha, you win dedi. Yüklendi şimdi. Neyse biz turnuvadan devam edelim. Yani şu şanslıyı bir yenebilsem, çok şanslı olduğu için kazanıyor. Ama bu sülük olmasa zaten bu adam ben bir kere bile alamıyorum. Sülük olduğu için. Sülük olduğu için daha iyi oynuyorum sülükte. Heh. Bak şimdi yüzde kırk üç ilave hasar geldi. Çık çık çık. Tekrar gir. Bunu yenemedik zaten. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü yani daha kanalımızı daha büyütemedik. Zaten bu Shadow Fight'tan da aşırı bir umudum yok. Çünkü zaten Shadow Fight artık neredeyse bitmiş bir oyun diye biliyorum ben. Yani çok yani oynanıyor hala ama o kadar eskisi kadar değil. Eskisi Arif, Arif Game T R zamanları kadar fazla oynanmıyor artık. O zamanlar herkes Titan modu falan bir sürü şey vardı. Onları oynuyorlardı. Ama şu anda herkes dörde oynuyor. dört daha gelişmiş, daha iyi. Ama ben bunu oynuyorum çünkü bu da, bu bence daha güzel. Ah be. Can doldurmam gelse. De yes, vurdum. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 can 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 doldur. Evet devam ediyoruz. Kaybettik. Evet işte böyle. İlk bölüm biraz sıkıcı olabilir. Ben zaten baştan devam ediyorum. Yani C Shogun'u bitirmiştim. Yuh yuh yuh. Shogun'u bitirmiştim. Şimdi ara dönem kısmında. İşte. Hadi bakalım.
Evet, yine geri geldim. Şimdi devam ediyoruz. Ama böyle olmuyor ki ya. Sürekli altımıza altımıza vuruyor bu. Neyse hadi. Yapacağız biz bu işi bir gün. Bu sülük işimize yarıyor ama yetmiyor. Daha level atlamamız gerek bizim. Level atlamayınca bir sürü şey açılacak. Biz onlarla gelişeceğiz. Ama level atlamak için level geçmemiz lazım. Ve bütün leveller imkansız da. Bir önceki turnuvayı bitirmemiş miydim ben ya? Bitirmediysem ona gideyim. Hop. Ama ilk başta bir bunu yen- yenmemiz gerek. Hadi. Hadi. Yes! Yendik. İşte bu. Şimdi ikinci round. Kaç. Büyü at. Hayır. Büyü çalışmadı. Hadi. Ah be. Hadi ya, bire bir. Ne yapacağız? Hadi, hadi. Öldürüyorum, öldürüyorum. Hadi. Hayır be, kaçtı. Yoksa devam edecektim. Hayır, özel güç basarsa direkt öldük. Normal vuruş atarsa da direkt öldük. Hadi biz. Ben attım özel gücümü. Hmm, oo. Yes. Canlı doldur. Doldur, doldur. Doldur. Hiçbir şey atmasına izin verme. Ama burada. Hadi. Hayır. Hayır. Hadi yes. Kazandık. Yendik. Şimdi aa, buraları yapmamışım ben neyim? Kısımlar biraz saçma oldu ama. Zaten bu iron demir. Aynen demir. Demir kanka. Demir. T, hop zaten kolay. Bitti. Round iki. Bunlar ilk baştakiler. Bunları öldüreceğim. Ben Lynx'i e, direkt geçebildiğim için geçmiştim. İşte bu. You win. O zaman ben direkt level atlarım burada. Video da uzun oluyor. Neyse bir yirmi dakika olsun. Hatta bunu bitirelim, ben videoyu bitireyim. Biraz uzun oldu. Hop, höpüre, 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 höpüre ve öldü. Şimdi diğer maç. Oh, oh be. Of, of, of. At şunu. Şöyle. Ah be. Ve hop. Bitti. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Hepinize, gö hepinize gö görüşürüz demek istiyorum. Hadi görüşürüz.